Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle lacivertli, taban lacivertli yazma üzerinde model göstereceğim arkadaşlar. Modelime geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Eğer videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Her izleyen bir like atarsa benim için çok önemli. Önerilen videolarda daha çok çıkması için. Şimdi modelimizde her zamanki sorulan soru arkadaşlar, yeşilim dört yüz otuz dört altın başak kullanıyorum. Büyük bobin kullanıyorum ben genelde. Bunu da baştan belirtmek istiyorum. Şimdi e, renkli ipime gelince, renkli ipimde şöyle göstereyim. Renkli ipimde e, nar çiçeği yazmanın içindeki renkten kullanacağım. Tek renk kullanacağım. Onu da baştan belirteyim. Arkadaşlar yazmamızın kenarının altının zürafasını yaptım. Ben üstünün de çiçeğini şimdi sizlerle beraber paylaşalım. Şöyle ipimin hemen arka tarafından tutuyorum. Şuradan hemen düğümümü atıyorum. Model çok güzel bir model arkadaşlar. Gayet güzel, hoş ve gösterişli bir model. Hemen düğümümü attım ve fazlalık ipimi buradan kesiyorum. Şimdi şöyle güzel bir düğümümü attım. Düğümün içine geri battım ve bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımı yaptım ve buradan şöyle içine battım pırpırımın. Üstüne tekrar şu şekilde şöyle bir pırpır daha yapıyorum ve ipimi aşağıya uzatıyorum. Şöyle. Modelimizin kenar kısmı böyle arkadaşlar. Şimdi hemen tekrar şöyle zürafa yaptım. Bir zürafa atlıyorum ve ikinci zürafaya tekrar, pardon buna da yapmıyorum. Kafam karıştı. Şu üçüncü zürafayı, arada iki tane zürafa kalmış oluyor. Şuna da hemen ipimi uzatıyorum. Geri tekrar köprümü oluşturdum ve buradan şöyle pırpırımı yaptım. İçine tekrar batıyorum pırpırımın. Şöyle ve üstüne tekrar pırpır yapıyorum. Şu büyüklükte. Tekrar hemen buraya batıyorum, ipimi aşağıya uzatıp Tekrar zürafa yapıyorum. Ara kısmı böyle oluyor. Ara kısmını eğer böyle yapamıyorsanız fil dişi de yapabilirsiniz. Başka e, alternatif de düşünebilirsiniz. Kuyumcu kafesi, işte fil dişi, yani ikisi aynı şey zaten. Veyahut da arasında başka yapraklar da yapabilirsiniz. Küçük tekli sinek kanadı yapabilirsiniz. Sade pırpır olarak yapabilirsiniz. Öyle de güzel olur. Arası zengin dursun diye modeli böyle yapmak gerekiyor. Şöyle. Burası böyle oluyor arkadaşlar. Arasında kaç tane? bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane ben boş zürafa yaptım. Hemen şuradan bir tane zürafa atlıyorum ortadan. Diğer zürafaya geçiş yapıyorum. Şöyle. Buradan tekrar köprümü oluşturuyorum. Şuraya şöyle. Buradan şimdi bir tane pırpır yaparak devam ediyorum. Şöyle. Bir de e, parmağımı soran arkadaşlarımız vardı. Parmağım böyle oldu arkadaşlar. Artık tırnak düşüyor yavaş yavaş. Arkadan da geri geliyor zaten gördüğünüz gibi. Bu böyle kırılarak devam ediyor. Şurası bayağı bir kalkmıştı. Ben e, kendim sola, yani sol tarafıma geldiği için yapamadım. Rümeysa benim kızım var. Ona şey yaptım böyle. Arkadan kesti. Şu tırnağım da şöyle üstten kırıldı. Kendiliğinden böyle kırılmaya devam etti. Onun için yapacak bir şey yok. Kendiliğinden kırılıp böyle gidiyor kenardan. Şurayı da bıçak kesti zaten, nasıl oraya denk getirebildiysem. Şimdi pırpırın içine battım. Şöyle. Buraya sinek kanadı yapıyorum arkadaşlar. Zaten arkadan tırnak geliyor. Tırnak gelirken de arkasından bakın şuradan dipten geliyor. Artık burada yavaş yavaş kendiliğinden düşüyor. Tekrar sinek kanadının içine batıyorum. üç oldu şimdi. üç düğüm oldu ve dördüncüyü yapıyorum. Düğümü yaptım ve tepeye bir tane şöyle güzel, fazla büyük değil, şöyle az küçültelim bunu. Çok büyük oldu.
Ayarlayarak sinek kanadının tepesini yaptım. Ve şimdi yine aynı işlemi tekrar yapacağım. bir, iki, üç. Şöyle. Arkadaşlar yeşilini yaptım, bitirdim. Kenarlarını da böyle yaptım. Arasını siz ayarlayabilirsiniz. Ben video çok uzun olmasın diye bir tane gül göstereceğim sizlere. Şimdi şuradaki en baştaki gülümüzden başlayalım. Nar çiçeği ipimi şöyle aldım ben. Şuradan hemen telini kaçırmadan bir tane düğümümü atıyorum ve sıkılaştırıyorum. Buraya sabitliyorum. Sabitledim. Şimdi ama dikkat edelim ki şurayı bazen ben de tereddütte kalıyorum. Hani teli kaçmasın. Teli kaçarsa modelimiz bozulmuş olur. Onun için düzgün bir şekilde yapalım. Buraya şimdi pırpır yapıyorum. Pırpırlarımız genellikle aynı boyda olması gerekiyor. Çünkü e, aynı boyda olmazsa yamuk yumuk oluyor. Düzgün durmuyor. Onun için de bazen beni soranlar da bana soranlar da oluyor yani. Zehra Hanım pırpırlarımız dönüyor. Neden kaynaklanıyor diye. Bazen ipten kaynaklanıyor. Bazen yaptığımız işten kaynaklanıyor. Benim ipim de ne kadar hani dikkat etsem de bazen oluyor ki ne bende de yani pırpırlar dönme oluyor. İster istemez. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şöyle elimizle düzgün bir şekilde kaydırıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane yaptık. Şu aradan kaçan ipimizi geri bu tarafa alalım. Elimizle düzleyerek ipimizi kaydırıyoruz ve böyle sabitliyoruz. İlk önce şu alttan gelen ipi bir keselim. Düzgün bir şekilde. Sonrasında bunu keselim. Şöyle şu şekilde oluyor. Şimdi diğerini de yapalım. Ben hepsini aynı renk yapacağım. Eğer siz dilerseniz şöyle yapabilirsiniz. İki kenarı renkli olup da ortasını beyaz yapabilirsiniz. Öyle de güzel olur. Bunu da göstereyim size. Elimizden düzlememiz gerekiyor. Şöyle. Arkadaşlar ben modelimi bitirdim. Modelim bu şekilde olacak. Yapmak isteyen arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.